Merhaba Murat.
Niye geldin?
Teşekkür etmek için. Hadiseyi öğrenince beni kurtaranın sen olduğunu anladım.
Kurtulmuş sayılmazsın. O çamura bulaşmadan düşünseydin sonunu.
Ne demek istiyorsun anlamıyorum.
Anlayacağın lisanla konuşamam seninle. Ne de olsa oğlumun anasısın. Hem de iğrenç zevkleri uğruna evladını lekeleyen bir ana.
Çıldırdın mı sen?
Öldüm. Sen öldürdün beni. O pis evde gördüğüm an yıkıldı bütün dünyam.
Hayır, suçlu değilim. Tuzak kurdular bana.
Komaya girecek kadar içip düşmeseydin o tuzağa. Söyle, kaç defa düştün zevk tuzaklarına? Kaç defa düştün?
Sus, sus diyorum sana!
Susacağım, merak etme. Oğlum anasının ne mal olduğunu öğrenmeyecek. İstediğim bu değil miydi?
İstediğim eski günlerimizin geri gelmesiydi Murat. Geçenleri unutmak, seni affetmekti istediğim. Bir kadın uğruna bizi terk ettiğini hatıralarımdan silmekti bütün arzum. Hata etmişim, yanılmışım.
Sanık Murat Tekin, Lale Sevil'i yaraladığını kabul ediyor musun?
Evet.
Yaralama sebebi neydi?
Eski bir mesele efendim. Senelerce evvel yaraladığım kadın tarafından acı çekmiştim. İntikamımı almak için vurdum onu.
Olayın vuku bulduğu yerin bir randevu evi olduğu tespit edildi. Davacı Lale'nin miydi o ev?
Bilmiyorum.
Başka kim vardı, kimi gördünüz?
Hiç kimseyi. Başka kimse yoktu hakim bey. Sadece ikimizdik. Onu kıstırdım ve vurdum.
Aranızdaki ilginin derecesi neydi?
Evlenmeden evvel tanıdığım bir kadındı. Evlendikten sonra sildim onu hayatımdan.
Yalan sayın hakimim, yalan söylüyor.
Söylediği yalan ne?
Benimle ilgisini kestiği yalan efendim. Seviyordu beni. Evlendikten sonra unutmadı. Karısını, çocuğunu hiçe sayıp bana gelirdi hep. Ayaklarıma kapanıp sevgi dilenirdi benden.
Olayın geçtiği randevu evinde bulunma sebebiniz neydi?
Bir tuzak sayın hakimim, beni oraya çekerek lekelemek istedi. Bu hususu şahitlerimle de ispat edebilirim.
Peki, otur. Davacı ve suçlunun beyanlarının tetkiki, şahitlerin tespit ve dinlenmesi için celse 17.7 Perşembe günü saat 9.30'da talik edildi.
Bu iş böyle yürümez abi, canavar gibi bir avukat tutmamız lazım.
Hayır kuşbaz. Netice değişmez. Kaderime razıyım ben. Üzülmeyin.
Elde mi üzülmemek? Hayatımda ilk defa içki içmedim ama gene komadayım abi. Üzüntü en sert içkiymiş meğer.
Eve dönün artık. Ömer'i size emanet ediyorum.
Tasalanma abi. O yavru kuşumuz bizim, canımız. Gidelim mi Ömer?
Durun biraz. Babama bir şey sormak istiyorum.
Sor yavrum. Dinliyorum seni.
O kadının söyledikleri doğru muydu baba? Annemle beni terk ettiğin doğru muydu?
Bak yavrum. Bu sualinin cevabını büyüdüğün zaman veririm sana. Şimdi değil.
Söyledikleri doğru bile olsa gene seveceğim seni. İnsan babasına kızamıyor baba, ama o kadına... O kadına...
Hayır. Hayır. Hayır.
Kuşbaş, sen misin?
Merhaba yavrum. Kapıyı açık görünce girdim içeri.
Girdiğin gibi çık git buradan! Yoksa yüzüne tükürürüm gene!
Hayır, yalvarırım yapma bunu. Kurşun yarasından ağır geldi bana tükürmen.
Yuvamızı dağıtırken düşünseydin!
Haklısın yavrum. Dinle şimdi beni.
Dokunma bana! Niçin geldin evimize? Babama üzüldüğümü, ağladığımı görmek için mi?
Hayır, güzel gözlerindeki yaşları kurulamak için geldim. Yüzüme tükürdüğün an içimden bir şey koptu sanki. Beni affetmeni istiyorum.
Neden?
Bir zamanlar ben de çocuktum Ömer. Senin yerine koydum kendimi. O zaman hissettim çektiğin acıyı, lanet ettim kendime. Pişman oldum yaptıklarıma. Eğer beni affedersen iyi bir insan olurum. Belki evlenirim. Bir oğlum olur bakarsın. Senin gibi altın saçlı, deniz gözlü bir oğlum.
Sever miydin olsaydı?
Tapardım ona.
Kızdığın zaman da döverdin değil mi?
Kızmazdım, inan bana.
Yalan söyler miydin oğluna?
Asla, asla söylemezdim.
Öyleyse iyi bir anne olacaksın sen.
Demek beni affettin. Söyle şimdi yavrum, ne istersen yaparım senin için.
Babamı geri getirebilir misin?
Söz veriyorum yavrum, söz veriyorum meleğim.
Sanık Murat Tekin, bir evvelki beyanlarına ilave edeceğin bir şey var mı?
Hayır efendim. Suçumu kabul ediyorum. Cezama razıyım.
Suçu bu kadar kolaylıkla kabul etmen bizleri düşündürüyor oğlum. Adeta gönüllü gibisin. Sakladığın bir şeyler var gibi geliyor bize. Açıklamalısın.
Sakladığım bir hakikat yok efendim. Suçumu itiraf ettim. Hepsi bu kadar.
Sayın Hakimim!
Evet, buyurun.
Durum apaçık ortada. Suçlunun itirafı ve direniş göstermemesi çaresizliğinden ileri gelmektedir. Hal böyleyken kendisinin yaralamaktan değil, öldürmeye teşebbüsten cezalandırılmasını talep ediyorum.
Durun! Bir dakika beni dinleyin.
Anlatın, dinliyoruz.
Hakikati açıklayacağım sizlere. Dayanılmaz bir vicdan azabı içindeyim çünkü. Suçlu olan benim. Ben sebep oldum bütün acılara, bütün ayrılıklara. Yuvasını yıktım, karısından yavrusundan koparttım Murat'ı. Pişmanım. Ölesiye pişmanım şimdi.
Bu yüzden mi vurdu seni?
Aslında bir kaza oldu. Canından fazla sevdiği bir varlığı tuzağa düşürmüştüm. Çamurun en kirlisini bulaştıracaktım sevdiği insana.
Daha açık konuşun, kimdi o?
Karısı! Delicesine kıskandığım kadındı o. Mutlu bir yuvayı enkaz haline getirdiğim yetmemiş gibi bir de o tertemiz kadını lekelemek istedim. Son anda yetişip kurtardım Murat. Susması bu yüzden işte. Kendini feda etmesinin sebebi bu sayın hakim. Bırakın gitsin ne olur. Kendisini sevenlerin yanına dönsün.
Anlattıklarınla suça sebebiyet vermiş olduğunu itiraf etmiş oluyorsun. Böylelikle sanığın kendisini korumak isterken kaza neticesi seni yaraladığı anlaşılıyor. Kabul ediyor musun bunu?
Evet. Belki kabul etmezdim. Ama kirli ruhum masum bir çocuğun tükürüğüyle yıkandı sayın hakimim. O yavruyu babasına bağışlayın, yalvarırım bağışlayın.
Karar. Mahkememiz sanık Murat Tekin'in suçsuzluğuna kanaat getirerek oy birliğiyle beraatine karar vermiştir.
Neredeydin Ömer yavrum? Merak ettim seni.
Hakikati öğrenince anneme gittim. Ama evde yoktu. Seyahate çıkacaklarmış, dedem söyledi. Anneni hiç kimse geri döndüremez artık dedi. Bu işi sen yaparsın babacığım. Annemi geri getir, ne olur getir.
Deneyeceğim şansımı. İcap ederse ayaklarına kapanıp af dileyeceğim ondan.
Öyleyse ne duruyoruz ya? Hadi yürüsenize tembeller, hadi! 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 Hamallar, hamallar, taşıyalım, taşıyalım, götürelim, götürelim abi! Götürelim, tamam! Bu tarafa.
Bavullar, bavullar yok!
Hay Allah, ben de biletleri düşürdüm galiba. Her işte bir hayır vardır, dönsek mi acaba kızım?
Neden baba?
Öyle istiyorum. Bak benim tatlı inatçım, seni evlendirmeyi kafama koydum, yoksa gözüm açık gidecek.
Başlama gene baba.
Bitireceğiz bu işi, seçtiğim damadı sen de beğeneceksin. Bambaşka bir damat bu.
Özelliği ne acaba, sorabilir miyim?
Laf aramızda bana hazır bir torun getiriyor.
Torun mu?
Hem de en bitirim işte bak!
Ömer, Murat!
Hadi aslanım, kaçırma bu parçayı!